Deprem sonrası yaşanan rezillikler asla unutulmayacak. İşte onların bazıları. Depremden 21 saat sonra ortaya çıkan Cumhurbaşkanı'nın canlı yayında acılı halkı tehdit edip hesap sorması. Borsanın 2 gün geç kapatılması nedeniyle deprem bölgesinde can derdinde olan 400 bin yatırımcının soyulması. Canlı yayında ortadaki vahşet ve gerçeklerin gözükmemesi için etrafı özellikle göstermeyen Adem Metan gibi gazetecilerin ahlaksızlığı. Depremin hemen sonrasında teçhizatıyla beraber en güzel hizmeti verecek olan 430 bin mensubu olan TSK'nın darbe yapar korkusuyla kışlasından çıkartılmaması. Deprem bölgesine giden yardımlarda belediyenin logosunun çıkartılıp yerine valilik logosunun konulması, algı yapılması. Depremde annesini, babasını ve kardeşini kaybeden acılı bir kızın atmış olduğu haklı bir tweet sonrası hemen polislerin onu gözaltına alması. İnsanlar soğuktan donarken üzerinde Efes ve Turk yazdığından dolayı ücretsiz gönderilen polarların kabul edilmesi. Bölgeye yardım diye topuklu ayakkabı, mayo, makyaj malzemesi gibi şeyler gönderen bilinçsizler. Adana'da depremin ilk gününde çatlayan binayı sıvattıran müteahhitin açgözlülüğü. Deprem bölgesini ziyaret eden İmamoğlu'na İngiliz uşağı diye saldıran eski AKP milletvekili Nursel Reyhanoğlu'nun abisinin belediyede imar müdürü olarak çalıştığının ortaya çıkması. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın bölgeye yardım eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi siz kim oluyorsunuz diye hesap sorması ve tehdit etmesi. Asrın felaketi yaşanırken canlı yayında olumlu şeyler çok, olumsuz şeyler fasofiso diyen sözü ona tarafsız Ahmet Hakan'ın yalakalığı. Deprem bölgesinde ekmeği fahiş fiyata satan fırsatçılar. Afat gelmeden çekime başlamayan sözde devletin tarafsız kanalı TRT. İnsanların kurtulması için sadece siviller değil, AFAD ve AHBAP gibi kuruluşların da aktif olarak kullandığı sosyal medyanın 8 saat yasaklanmış olması. Polis ve jandarma kıyafeti giyip yardımları yağmalayan hırsızlar, ahlaksızlar. Karşısında duran acılı vatandaşa pişkin pişkin gülen ve daha sonra sürülen Adıyaman valisi Mahmut Çuhadar. Kendisine sitem eden acılı vatandaşın yüzüne dahi bakmayan Nurettin Canikli. Hepsinden daha acısı yardımın geç gelmesinden dolayı binlerce insanımızın ezilerek değil, açlıktan, susuzluktan donarak vefat etmesi ve daha nice rezillikler. Hiçbirisini unutmadık, unutmayacağız.